Evet sevgili bahis severler.
Türkiye'nin en iyi iddaabilir kanalı. Şükrü Öğütlü ile iddaabilir TV.
Evet sevgili bahis severler, Türkiye'nin en iddialı iddaa kanalı iddaabilir TV'den hepinize merhabalar. 5-6 Mayıs Çarşamba ve Perşembe gününün bülteniyle yeniden sizlerle birlikteyiz. Hem Şampiyonlar Ligi hem UEFA Avrupa Ligi hem de diğer 3 maçı değerlendireceğiz. Toplam 6 maç değerlendirmeye çalışacağım sizin için. Bazı maçlarda tabii ki farklı ters tercihlere de gideceğiz. Hafta içi olduğu için her zaman söylüyorum biliyorsunuz, yüksek misli oynamamaya çalışın diye. Bu sefer iyice düşürün yani misilleri. Çünkü sürprizlerin çıkma ihtimali çok fazla. Rövanş maçları da biliyorsunuz. Bazılarınıza göre daha kolay tahmini, ilk maç skoruna göre, bazılarınıza göre de daha zor veya kolay olabiliyor. İşte değişiyor ama Portekiz'den de maçlarım var. Dediğim gibi yüksek oranlı tavsiyelerim de olacak. Tek maç tavsiyesi veya sistemde kullanabileceğiniz. Onun dışında ideal tercihleri de söyleyeceğim. Onun dışında yeni bir formata başladık. Sevgili Atilla Arda Bora'yla birlikte birçoğunuz tanıyorsunuzdur. Atistix TV'den şu önerilenlerden izleyin. İlk çekimimizi yaptık. Pazartesi akşamları saat 11-11.30 civarında. Bundan sonra her pazartesi bir iddaabilir TV'de bizim kanalımızda, bir de Atistix TV'de bir hafta orada bir hafta burada. Dün akşam bizim kanalımızda çekimi yaptık. Programımızın, formatımızın adı Beraber Lig. Yani şöyle bir şey, yani hem beraberiz hem de lig maçlarına işte beraberlik olabilecek yüksek oranlı maçlara sizlerle kazandırmaya çalışacağız. Atilla Arda Bora ile birlikte dün 1,5 saatlik yaklaşık bir ilk yayınımız oldu ve buradan izleyebilirsiniz önerilenlerden. Dediğim gibi haftaya Atistix TV'de olacak. Orada da yine bu videoyu izlediğiniz zaman yine çarşambadan ve perşembeden de maçlar var değerlendirdiğimiz. Onu da izlerseniz faydanıza olur ve birçoğunuzun da sevineceğini düşünüyorum. Çünkü uzun zamandır birlikte bir şeyler yapın diye her zaman sizlerden talep geliyordu. Bakalım nasıl olacak. İnşallah güzel işler yapacağız diye düşünüyoruz. Şimdi hafta sonu baktığımız zaman şöyle hem bunu duyurmuş olalım. Cumartesi gününden Elche Atletico Madrid maçını tabii ana kuponlarınıza önermemiştik. Hani Atletico Madrid'in galip geleceğini ve 2.5 üstünü hani yüksek orandan deneyelim demiştik ama Elche'nin penaltı kaçırması, Atletico Madrid'in pozisyonları harcaması filan derken 1-0'da kaldı. Sadece galibiyetini alanlar varsa kazanmışlardır. Paris Saint-Germain 2.5 üstümüz geldi. Yine bol pozisyon vardı. Crotone Inter maçında hani 2-0'da kaldı ama maç 4-5-6'lara gidecek bir maçtı. Yani biz 2.5 üst 3.5 şeklinde önermiştik ama gelmedi. 2-0'da kaldı. Chelsea Fulham maçını ben atlamışım bu arada, kusura bakmayın, yönetmenim de montaja vermiş. Ben onu 2-3 gol olarak en azından ekrana yazdı dedim ama montaja verdiği için o maalesef sizlerle buluşturamadığım tercihim. Chelsea Fulham maçı 2-3 gol 1.70'ten tuttu aslında ama sizlere ulaştıramamıştım. Fortuna Sittard Twente maçında işte her iki takımdan da gol bekledik. Bazen böyle VAR'a gidiyoruz, 3-0 bitiyor, yatıyoruz. Bazen üste gidiyoruz, 1-1'de kaldığı için neden VAR oynamadık diye yatıyoruz. Beşiktaş, Hatay ve Lille Nice maçlarında da sorun yaşamamıştık. Yine kupon tutturanlar var. Tebrik ederim. Yine iddaabilir uygulamamızda da kuponlaştıramayanlar için sevgili Serdar, sevgili Derman Bulut ve sevgili ben <laughs> kuponlarımızı paylaşıyoruz. Yine Derman ara sıra NBA kuponlarını da paylaşıyor. Orada da zaman zaman başarılı oluyoruz, başarılı olamıyoruz. Yani orada ufak ufak harçlıklarımızı çıkarıyoruz diyelim. İddiada biliyorsunuz çok zengin olmak mümkün yani bu işten. Yine kuponlaştırmak isteyenler iddaabilir uygulamamızı Google Play ve Apple Store'dan indirip bizlerin şansına ortak olabilirler diyelim. Pazar günü bir maçımız ertelenmişti. Manchester United biliyorsunuz. Onun dışında kalan 7 maçımızın sadece 4'ü başarılı oldu ama Denizli Rize maçında Denizli'nin kaçırdığı golleri izlemişsinizdir. Newcastle'ın yine yararlanamadığı pozisyonlar ve Gençler Birliği Galatasaray maçında Galatasaray'ın haksız yere iptal edilen golü ve birçok kaçan pozisyon yüzünden bu maçlarımız gelmedi. 3 maçımız. Pazartesiye baktığımızda aslında gayet güzel gittik. Sadece gündüzden bile kazanıp bir sürü mesaj atanlar var. İlk 3 maçımızda Başakşehir'in 3.5 altı, Kasımpaşa Alanya'nın 2.5 üstü ve Yeni Malatya Kayseri'nin 2-3 golü 1.70 orandan başarılı olmuştu. Gaziantep'in atamadığı golle Sivas maçımızın karşılıklı gol varı gelmedi. Fenerbahçe gayet güzel geldi. 2.5 üst ve Sevilla maçı maalesef 1-0 kaybetti. Orada düşündüğümüz gibi olmadı. Raporumuzu verelim. Yine hem ekranda ben yönetmenim söylediğim boyunca tutan kuponları ve performansımızı, hafta sonu performansımızı görsel olarak ekrana yansıtıyor zaten videolarımızda biliyorsunuz. Yatan tutan bizde hepsi hem ekranda oluyor hem de Instagram adresimizi takip edebilirsiniz. Ogutlu Sukru olarak oradan da hepsini sizlerle paylaşıyoruz. Burada bizim için yatan tutan önemli değil. Daha çok yorumladığımız gibi maçta gol beklerken gol pozisyonu olabileceğini söyledik mi? Söyledik. Maçta 12 tane gol kaçtı mı? Kaçtı. 2-0'da mı kaldı? Yapacak bir şey yok. Bizim analizimiz doğru. 12 tane pozisyon kaçmış. Direkten dönmüş. Penaltı kaçmış. Yani istediğimiz pozisyonlara girilmiş ama skora yansımamış. İlk de anlamında başarısız olmuşuz. O ayrı tabii. Onu ayrı değerlendiririz ama analizimizde sorun olmuyor. Sadece skora yansımıyor. O şekilde söyleyelim. Dediğim gibi hafta içi temkinli olmakta fayda var. Kafanıza yatan maçlardan yine ideal olarak değerlendirebilirsiniz. Ayrıca yüksek oranlardan da yine kafanıza yatarsa değerlendirebilirsiniz ama dikkatli olmakta, temkinli olmakta fayda var diyelim. Bu arada aynı zamanda Manchester City Paris Saint-Germain mücadelesi başladı. Gözüm bir yandan da orada. O yüzden arada bir oraya bakıyorum. Şimdi ilk maçımız Servette St. Gallen mücadelesi. Bunu yine Arda ile olan programda da dün akşam konuşmuştuk. Burada iki tane tercihim var benim. Kupa yarı final mücadelesi bu. Çok fazla üstüne konuşacak bir şey yok. Yarı final mücadelesi, kupa mücadelesi ligde de birbirleriyle karşılaştıkları zamanlara genelde denk güçler olduğunu görüyoruz. Her iki takımın da denk güçlerin birbirine gol atması gayet makul görünüyor, ideal görünüyor. O yüzden 1.40'tan karşılıklı gol var alınabilir ki bugün mesela bir Ağur maçı vardı kupada. Ben yine uygulamada değerlendirmiştim. Karşılıklı gol var. Yine 1.40'tan ilk yarıdan geldi 15 dakikada. Bunun da o şekilde olacağını düşünüyorum. İnşallah 0-0'a kilitlenmez. 1-1 şeklinde bir skor beklediğim için belki uzatmaya gidebilir. O yüzden maç sonu 0'ı da 3.20 gibi güzel bir orandan kafasına yatanlar MBS 1 şeklinde ya da sistemde değerlendirebilir. 1-1 berabere biteceğini düşündüğüm bir mücadele beraberliği de yüksek orandan MBS 1 için öneriyorum. Şimdi Chelsea Real Madrid mücadelesine gelelim. Bunu da yine Arda ile enine boyuna uzun uzun konuştuk. Neler olabileceğini ilk maçta biliyorsunuz Real Madrid'in sahasında Chelsea çok fazla pozisyona girmişti. İlk golü de atmıştı. Hatta golü atana kadar 2-3 tane de gol kaçırmıştı. Yani 3-0'ı bulması işlem bile değildi o mücadelede. Daha sonra Real Madrid Benzema ile beraberliği yakalamıştı. İlk yarıda atılan gollerle maç 1-1 sona ermişti. Şimdi burada <clears throat> rövanş açısından Avantajlı olan taraf Chelsea tabii. Deplasmanda attığı bir gol üstüne yani 0-0 biterse turu geçecek olan Chelsea ama Real Madrid tabii ki yüklenecek. Chelsea her zaman Tuchel'le daha iyi yaptığı şeyi defansif olarak maça başlayacaktır diye düşünüyorum ben. Baktığımız zaman Kovacic şüpheli görünüyor. Chelsea'de onun dışında bir şey yok. Real Madrid'e baktığımız zaman da Mendy şüpheli görünüyor defansta. Vazquez sakat oynamayacak. Varane yine sakat oynamayacak. Bu mücadelede de dediğim gibi Chelsea'nin temkinli başlayacağını ve çok fazla hücum yapmayacağını düşünürsek Real Madrid'in ilk dakikalardan itibaren bastırabilir ama yine pozisyonlar da verebilir. İsteyenler böyle ilk yarı 1.5 altını, evet maç sonu 3.5 altını değerlendirebilir. Hani çok fazla gol beklemiyorum ben ama maçın yine ilk maçtaki gibi 1-1 ya da 2-1 aralığında biteceğini düşündüğüm için, çünkü Real Madrid bastırırken Chelsea'nin ilk maçta nasıl tehlikeli olduğunu, geçiş oyunlarıyla ve pozisyonlar bulduğunu, pozisyonlar değerlendirdiğini görmüştük. Burada Chelsea'den de gol gelebilir dediğim gibi ama ben hiçbir şeye karşılıklı gol var şuna buna girmeyeceğim. Maçın dediğim gibi tipik 1-1 ya da 2-1 ayarında bir mücadele olacağını düşünüyorum. Bir taraf kazansa da en fazla 2-1'li olacaktır diye düşündüğüm için tipik 2-3 gol mücadelesi olarak görüyorum bunu. Uygulamadaki kuponumda da değerlendirdim. 1.67 orandan 2-3 gol önereceğim ben bu mücadeleye. Dediğim gibi 1-1, 2-1 ayarında bitebilir. Onun dışında benim aklımdan geçen, Arda'yla da programda konuştuk. Real Madrid galibiyeti bekliyor ama ben sanki yine Real Madrid bastırırken Chelsea ilk golü yine atabilir. Sonra Real Madrid beraberliği yakalayabilir. 1'den 0 gibi bir şey düşünüyorum ben ama fantazide kullanılabilir belki. 12 oranı var. Ama onun dışında ben maçın 1-1'le uzatmaya gideceğini düşünüyorum. Hani herkesin bir senaryosu var. Arda bu şekilde senaryosunu yazdı. Hani Chelsea'nin defans yapacağını, Real Madrid'in 1 atıp 1-0 alıp turu geçeceğini falan söyledi. Ben de tam tersi Chelsea'nin bırakmayacağını, 1-1 berabere bitip uzatmaya gideceğini. Hani belki de gönlümden geçen o, daha fazla maç izleriz diye. O yüzden beraberliği de önereceğim. 3 orandan ilk yarı ikinci yarıda da 1'den 0 şeklinde bir fantazim var. Ama ideal tercih 2-3 goldür. Katılıyorsanız, aynı fikirdeyseniz değerlendirebilirsiniz. Yine Rio Ave Sporting Lisbon mücadelesi Portekiz'de oynanacak. Biliyorsunuz şampiyonluğa gidiyor Sporting Lisbon ve zor bir deplasmanda Rio Ave son 6 maçının 5'inde berabere kalmış ve tutabildiği zaman maçları tutabilen, defans yapabilen bir takım ve düşme hattının hemen üzerinde puan veya puanlara ihtiyaçları var. Hala kurtarabilmişler değil kendilerini yine. Çünkü beraberlik programımızda yine biraz bunu enine boyuna inceledik. Hatta bu maça göre Perşembe günkü Benfica Porto maçını da değerlendirdik ama ben bu mücadelede biraz incelediğim zaman hani tam da Benfica ile Porto maç yaparken onların umutlarını bitirmek adına da ve Lizbon'da büyük bir aşama kaydedecek olmasından dolayı 1-0'a göre yorumladım. <clears throat> O golde ilk yarıda mı gelir, ikinci yarıda mı gelir bilemiyorum ama ilk yarının 1.5 altı olması muhtemeldir. 1.28 gibi güzel bir oranı var. Yine toplamda 3.5 gol alt da ideal olanlardır. Bunları bir söyleyelim, düşük orandan idealleri 1.25 orandan maçta 4 gol beklemiyorum. Yani ya 1-0 ya 1-2 Lizbon kazanır gibi geliyor bana. Handikap 0'ı da 3.05 orandan değerlendirebiliriz. Benimle aynı fikirdeyseniz bunu da MBS olarak yine MBS 1 handikap 0'ı değerlendirebilirsiniz. Onun dışında söylediğim ideal tercihlere gidebilirsiniz. Kafanıza yatıyorsa benim önerilerim bu şekilde olacak. Perşembeye geldiğimizde bu üçüncü maçımızdı. Perşembe günü de 3 maç var. Yine birincisi Benfica Porto mücadelesi saat 20.30'da oynanacak. Tabii ilk yarıda oynadıkları maçı biliyorsunuz bol pozisyonlar olmuştu ama 1-1 berabere Bitmişti o mücadele ve Porto'da Taremi o zaman kırmızı kart görmüştü. İki takımın da şu an iyi bir gidişatı var. Arada Benfica Gil Vicente'ye yenilse de yine 3. sıradaki Benfica'nın Porto'yu geçme amacı var. Porto'nun da Lizbon'un takılmasını bekleyip aynı zamanda maçlarını kazanarak gidiyor. Yani her iki takımın da hedefi kazanmak. Beraberlik iki tarafa da yaramayacak. O yüzden böyle bir amaçları olan iki Portekiz devinden bahsediyoruz. Doğal olarak goller beklemek hakkımız diye düşünüyorum. İki takım da tam kadro görünüyor. O yüzden burada sanki idealden karşılıklı gol var. Yüksek bir oran açmışlar 1.67'den. O yüzden karşılıklı gol varı ben idealde kullanacağım. Bunun yanında bir tane daha maç koydunuz mu? İki tane maç. Zaten City'nin golü geldi bu arada. Evet, 10. dakikada. Evet, bunun yanına bir tane idealden bir oran koydunuz mu zaten 3 oranı geçersiniz. Mesela Arsenal maçının ideal oranını koyduğunuzda geçersiniz. Karşılıklı gol var idealden bekliyorum. Maçın 1-1-2-2 ayrında kalacağını düşünüyorum. Bunların da berabere kalacağını düşünüyorum. Bilmiyorum, bazen de hisler önemlidir biliyorsunuz. O yüzden 3-10 orandan ilk yarıdaki gibi yine beraberlik kokan bir mücadele bana göre ki o beraberlik programımızda da yine önermiştik bunu Arda'yla. 3-10 orandan bunu değerlendirebiliriz BBS 1 olarak ya da sistemde diye söyleyelim. Şimdi Arsenal Villarreal mücadelesi, gelelim UEFA Avrupa Ligi'ne. İlk yarıdaki maçta Villarreal'in tam da 2-1 skora göre yorumladığımız 2-3 golünü almıştık, handikap sıfırını almıştık teklide, her türlü istediğimiz gibi olmuştu. Hatta Arsenal'in 2 gol atamayacağını, dep gol 1.5 alt hatırlarsınız izleyenler, hepsini değerlendirmiştik. Arsenal çok dengesiz bir takım. Ne zaman ne yapacağı belli olmuyor biliyorsunuz. Sonra gitti Newcastle deplasmanında tam da bu maç öncesi puan kaybı beklerken mesela yendi de geldi. Bu sefer Aubameyang oynayacak gibi ama Lacazette şüpheli yine. Ona bir bakmak lazım ama burada Unai Emery tabii buraları iyi bilen, yine ilk maçta da anlatmıştık. Arsenal'den intikam almayı da düşünebilir. Yani nasıl senaryolar olacağı, nasıl taktiklerle çıkılacağı çok önemli bu mücadeleye. Yani burada gol atmak zorunda olan tabii ki Arsenal rövanşta ama Villarreal ilk yarıdan hızlı başlayayım, hemen bir gol atayım, İyice umutlarını bitireyim mi diyecek. Bence öyle demeyecektir. Biraz bekleyecektir. Temkinli olacaktır. Arsenal'in üstüne gelmesini bekleyecektir ve yine kontralarla ya da geçiş oyunlarıyla gol bulmaya çalışacaktır. Ve mücadelenin yine tipik bir 2-3 gol mücadelesi olmasını bekliyorum ben. Mücadele karşılıklı gol var. İdealden evet girilebilir 1.55'ten herkesin düşündüğü gibi. Ben de Arsenal'in de en az bir gol atacağını ve yine Villarreal'in de gol atacağını değerlendiriyorum. Karşılıklı gol var, normaldir. İdeali de yine 2-3 gol olacaktır. 4 gole çıkacağını düşünmüyorum. Yine 2-1 Villarreal yenebilir ya da 2-1 Arsenal yenerse zaten uzatmaya gider. O yüzden 2-3 golü değerlendireceğim ben. 1.72 gibi yüksek orandan isteyen var değerlendirebilir. Bakın buna katılıyorum. Ama bir tarafa dönse de 2-1'le döner en fazla diye 2-3 golü de isteyen yüksek orandan değerlendirilebilir. Bu maçta bir beraberlik denemesi de sistemde niye yapılmasın? Bak bu 3-10'lar, 3-10'lar, 3-10'lar birleştiği zaman üstten 3-4 yaptığınızda atıyorum ya da 2-3-4 güzel oranlar alabilirsiniz. Maç sonu sıfırı da yani sanki 1-1'e kitleyebilir Villarreal maçı. Çünkü onun avantajına olacak ya. O yüzden 3-10 orandan sanki maç sonu sıfırda değerlendirilebilir gibi. Şimdi Roma Manchester United maçı tarihi bir Zafer almıştı. Manchester United kendi evinde hiç kimsenin beklemedi. Yani çoğunuz belki 6-2'lik 8 gollük bir maç beklemiyordu. Belki üst var falan değerlendirmişsinizdir ama biz o maçta Manchester United'ın kazanabileceğini söyledik. İdealden almışlardır ama oran yükseltmek için 1-0 2-0 bitebilir diye ya da 2-1 en fazla. 3.5 altında 1'e gitmiştik ama olmadı tabii 6-2 ile gelince bu. Roma'nın başına bu arada tam da bugün geldi haber. Jose Mourinho ile anlaşıldı. 2024 sonuna kadar Mourinho artık Roma'da bir şeyler yapmaya çalışacak. Önümüzdeki sezondan itibaren tabii sezon sonuna kadar yine Fonseca ile devam edecekler. Yani Roma'nın biraz ne derler, ne mücadelesi, onur mücadelesi, onur haysiyet mücadelesi yapacağını o farktan sonra en azından kendi sahalarında yenerek en azından veda edeceklerini düşünüyorum. Çünkü 2-0 bile atıyorum Roma yense 2-1 gibi yine de Manchester United tur atlayacak. Doğal olarak yine bekleyecek olan taraf Manchester United tarafı. Yine bazı sakat cezalar var. Yine kontrol edin oynamadan önce mutlaka. Dediğim gibi salı akşamı City maçı oynanırken ben bu videoyu sizlere ulaştırmaya çalışıyoruz. Pau Lopez mesela sakat kalecileri. Ne bileyim Kumbulla sakat listesinde görünüyor. Vertaut yine o şekilde. Hani bu listeye bir bakın. Pedro yine forvetlerinden sakat. Var yani. Spinazzola yine sakat görünüyor. Bunlara bir bakmak lazım. Manchester United'da Martial'in sakatlığı görünüyor sadece. Bu mücadelede ben idealden kazandırsın diye herkes gibi evet 1.35'ten karşılıklı gol var alınabilir. Bu cepte bunu idealcilere öneriyorum ama onun dışında ters bir tercihim var benim. Yani genelde ilk maç 0-0 biten maçların ikinci maçlarının 2-2, 3-2 koptuğunu çok gördük. Ya da ilk maçı böyle 6-2 gibi biten maçların ikinci maçlarının 1-1 ayarında kaldığını çok gördük. O yüzden 3.5 alt önereceğim. Ben ters bir tercih vereceğim. Bu sefer bol gollü olmayacaktır diye düşünüyorum. Manchester United o bloklar arasında çok fazla boşluk bırakmayıp Roma'ya çok fazla gol şansı vermeyecektir. O yüzden 3.5 altı da 1.60 gibi güzel bir orandan ben öneriyorum. Deneyebilirsiniz kafanıza yatıyorsa, aynı fikirdeyseniz benim gibi evet bol gol ben de düşünmüyorum diyorsanız aynı fikirdeyseniz. Öncelikle her zaman sizin dediğiniz, sizin öngördüğünüz önemli. Benle aynı fikirde mesela bu 6 maçın 3'ünde benle aynı fikirde misin? O süper, yapıştır 3'üne oyna atıyorum. İkisinde farklı fikirde misin? O ikisini alma ya da kendi bildiğini oyna. O bakımdan söylüyorum. Bu maçın da yine ben 1-1-2-1 ayarında geçeceğini düşünüyorum. Dediğim gibi 4. gole geleceğini düşünmüyorum. O yüzden 3.5 alt 1.60'dan denenebilir ama kazanmak açısından tabii iki takımdan da birer gol gelebilir. Hatta maç 1-1 de bitebilir. Burada da bir maç sıfırı, maç sonu sıfırı 3.50 gibi güzel bir oranı var. Bunu da sisteme yapıştırdınız mı? Bakın Arsenal'in sıfırı, bunun sıfırı, 3.50'ler, 3.10'lar, Benfica'nın yine beraberliği 3.10 yine Servet maçında. Bunları sistem 2-3 gibi ya da sistem 3-4 gibi değerlendirirseniz ya da MBS 1 olarak değerlendirirseniz benim 6 maç önerim bu şekilde. Sizlerle berabere biteceğini düşündüğünüz maçları ya da bu maçlarla ilgili ideal ikili kombininizi aşağı yazarsanız hem herkes birbirinden faydalanmış olur, hep beraber iddialar kazanmış oluruz. Hem de ben de sizlerin yorumlarını okuyup faydalanmaya çalışacağım. Aşağı yorumlara bekliyorum ve Kemik tayfamızdan her zamanki gibi beğeniyorsanız, yorumlarımızı destekliyorsanız like'larınızı, beğenilerinizi rica ediyorum arkadaşlar. Hepinize bol şanslar, bol kazançlar, temkinli olmayı unutmayın. Yüksek misli girmeyin diyelim. Teşekkür ediyorum efendim. Görüşmek üzere. Sağ olun.